İyi günler arkadaşlar. Kafa Dengi Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. 8. sınıf 2. ünitenin ilk konusu olan DNA ve genetik kod konusuyla devam ediyoruz. Şimdi DNA ve genetik kod konusuna geçmeden önce 7. sınıftan bir hücreyi hatırlayalım. Hücrenin 3 temel bölümü vardı. Hücre zarı vardı, ortada çekirdek, çekirdekle hücre zarı arasını dolduran sitoplazma vardı. Şimdi biz genellikle bu konuda hücrenin çekirdeğiyle ilgileneceğiz arkadaşlar. Bakın hücrenin çekirdeği neresiydi? Burasıydı değil mi? Bu çekirdek kısmı. Çekirdeğin içinde bizim bütün kalıtsal özelliklerimizi taşıyan DNA vardı. DNA hücre bölünmesinin başında biliyorsunuz ki kısalıp kalınlaşarak ve bazı proteinler eklenerek neye dönüşür? Kromozom adı verilen şu yapıya dönüşür. Bu nedir arkadaşlar? Kromozomdur. Kromozomlar nerede bulunur? Çekirdeğin içinde bulunur. Kromozomlar DNA ve özel proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Kromozomları oluşturan bu yönetici molekülün adı DNA'dır. Arkadaşlar DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asittir. Deoksiribonükleik asit. DNA'nın görev birimleri vardır. Bunlar DNA'lar içerisindeki parçalardır. Buna biz gen adı veririz. Ve genlerde bizim bütün kalıtsal özelliklerimiz taşınır. DNA'nın görev biriminin dışında bir de yapı birimi vardır. DNA'nın yapı birimi şu şekilde gösterilebilir. Bu yapı biriminin adı da arkadaşlar nükleotittir. Evet, çekirdek içerisindeki kalıtsal yapıları bu şekilde sıralayabiliriz. Bu kalıtsal yapılardan en büyüğü kromozom, daha sonra DNA, gen ve nükleotit şeklinde sıralanabilir. Şimdi biz bu kalıtsal yapıları daha yakından tanıyalım. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit. Burada gördüğünüz gibi büyüktür işaretleriyle de bu birimlerin birbirine olan büyüklükleri arasında karşılaştırma yapılmıştır. Şimdi kromozom neydi arkadaşlar? DNA'nın bölünme sürecinde kısalıp kalınlaşarak etrafındaki bazı özel proteinler eklenerek dönüştüğü yapılardı. Kromozomlar bizim bütün kalıtsal özelliklerimizi taşırlar. Tüm kalıtsal özellikleri taşır. Ve arkadaşlar kromozomlar ne zaman oluşuyordu? Hücre bölünmesinin başında oluşur. DNA'ya kısaca yönetici moleküldür diyebiliriz. Gen DNA'nın görev birimidir. Tüm kalıtsal özelliklerimizi genlerimiz belirler. Nedir bu kalıtsal özellikler? Saç şekli, yani kıvırcık mı, düz mü? Göz rengi, işte kulak memesinin yapışık veya ayrık olması veya bazı kalıtsal hastalıklar. Bunların hepsi arkadaşlar genler tarafından taşınır. Nükleotit de DNA'nın görev birimi yazacaktık. DNA'nın yapı birimidir. Nükleotidi daha yakından tanıyalım. Ne dedik? DNA nükleotit adı verilen yapılardan meydana gelmektedir. DNA'nın yapı birimi nükleotitlerdir. Arkadaşlar bir DNA zincirinde, ki bu DNA kime ait olursa olsun, bir bezelyeye, bir insana, bir maymuna, tek hücreli bir canlıya, hangi canlıya ait olursa olsun tüm DNA'larda 4 çeşit nükleotit bulunur. Bu nükleotitler adenin, guanin, sitozin ve timin şeklinde adlandırılır. Adenin nükleotiti kısaca A ile, guanin nükleotiti G ile, sitozin nükleotiti S ile, bazı yerlerde C ile gösterilir, timin nükleotiti T ile gösterilir. Bir nükleotitin yapısında fosfat vardır. Deoksiriboz şekeri ve organik baz. Arkadaşlar bu organik baz eğer adenin organik bazıysa nükleotit adenin nükleotiti olarak adlandırılır. Eğer bu organik baz timin organik bazıysa nükleotit timin nükleotiti olarak adlandırılır. Yani nükleotitler adlarını yapısındaki bazdan Şimdi bu örnekteki nükleotit gördüğünüz gibi A ile belirtilmiş, yani adenin bazına sahip olduğu için bu nükleotit adenin nükleotididir. Peki DNA'yı oluşturan nükleotitler nasıl dizilir? Şimdi burada bir DNA yapısı görüyorsunuz. DNA çift zincirden oluşan sarmal bir yapıya sahiptir. Bunu asla unutmayalım. Bu çok önemli. DNA çift zincirden oluşan sarmal bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Ve DNA'yı oluşturan basamaklar vardır. Bu basamaklar iki tane nükleotitin karşılıklı olarak birbirine bağlanmasıyla meydana gelir. Bakın bu şekilde bağlanır nükleotitler birbirine ve nükleotitler birbirine bağlanırken her zaman adeninin karşısına timin, guanin nükleotitinin karşısına sitozin nükleotiti gelir. Burada farkındaysanız adeninle timin arasına iki tane çizgiyle bağlantıyı gösterdik. Guanin ile sitozin arasındaki bağ 3 çizgiyle gösterildi. Arkadaşlar bunlar zayıf hidrojen bağlarıdır. Şu bağlar zayıf hidrojen bağlarıdır. Nükleotitler birbirlerine zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanırlar ve adeninle timin arasındaki zayıf hidrojen bağı 2 tane, guanin ile sitozin arasındaki zayıf hidrojen bağı da her zaman 3 tanedir. Peki canlılar genetik olarak birbirinden neden farklıdır? Şöyle söyleyelim. Ne dedik biraz önce? İnsan da olsa, tek hücreli canlı da olsa, hayvan da olsa, bir bitki de olsa hepsinin DNA'sı aynı nükleotitlerden meydana geliyor. Peki canlılar birbirinden neden farklı? Nükleotit çeşitlerinin farklı olmasından olabilir mi? Hayır, çünkü bütün canlılarda aynı nükleotitler bulunuyor. Nükleotitlerin sayısının farklı olmasından olabilir mi? Olabilir. Çünkü nükleotit sayısı kalıtsal farklılık yaratır. Nükleotitin sırasının farklı olmasından kaynaklanıyor olabilir mi? Olabilir. O zaman burada not olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik nükleotitlerdeki nükleotitlerin sıralamasının ve sayısının farklı olmasından kaynaklanır. Evet, kalıtsal çeşitlilik nükleotitlerin sıralamasının ve sayısının farklı olmasından kaynaklanır. Asla nükleotit çeşidinin farklı olmasından kaynaklanmaz. Peki arkadaşlar, DNA'nın kendini eşlemesi. 7. sınıftaki mayoz ve mitoz konusunun başlangıcında hep ne diyorduk? Hazırlık evresidir. Hazırlık evresinde DNA kendini eşler. DNA kendini nasıl eşler peki?
Şimdi DNA kendini arkadaşlar eşlemeye başladığı andan itibaren nükleotitler arasındaki bağlar enzimler yardımıyla çözünür. DNA zinciri bir fermuar gibi açılır. Evet, DNA zinciri bir fermuar gibi açılır. Ve DNA açılmaya başladığı anda, şurada görüyorsunuz, bir fermuar gibi açılmaya başladığı anda arkadaşlar sitoplazmada serbest halde bulunan uygun tamamlayıcı nükleotitler çekirdek içerisine gelir. Kısaca uygun nükleotitler çekirdek içine gelir ve başlangıçtaki DNA'nın aynısı olan 2 adet DNA oluşur. Arkadaşlar, eşlenme sonucunda oluşan yeni DNA'lar, eşlenme sonucunda oluşan yeni DNA'lar başlangıçtaki DNA'nın birebir aynısıdır. Bu ne demek? Aynı zamanda birbiriyle de aynıdır. DNA'lar eşlenirken bazen hatalar meydana gelir. DNA kendini eşlerken meydana gelen hata eğer tek zincirdeyse, örneğin şöyle adenin, timin, guanin, sitozin, burada adeninin karşısına nükleotit gelmedi ve tek zincirde hata oluştu. Bu zincirdeki hata onarılabilir. Eğer ki DNA kendini eşlerken her iki zincirde de hata meydana geldiyse, örneğin timin, adenin, işte sitozin, guanin, ama burada herhangi bir nükleotit karşılıklı olarak yok. İşte buradaki hatalar da onarılamaz diyebiliriz. Şimdi DNA'nın kendini eşlemesiyle ilgili bir örnek çözeceğim size. DNA kendini eşlerken örneğin bu zincire X zinciri diyelim, bu zincire de Y zinciri diyelim. X ve Y zinciri arasındaki X ve Y zincirini daha doğrusu oluşturan nükleotitler arasındaki enzimler yardımıyla bağlar çözülmeye başladığında Arkadaşlar şöyle aynı şekilde adlandırmaya devam edeyim. Bağlar çözülmeye başladığında karşılarına uygun nükleotitler gelmeye başlıyor. Bu X zincirinin karşısına burada Y gelmiş. Yeni oluşan zincire biz K zinciri diyelim. Burada X'in karşısına K gelmiş. Bu Y zincirimizdi. Buradaki Y zincirimizin karşısına L zinciri geldiğini varsayalım. Yani şunu L olarak adlandıralım. Bunu da K olarak adlandıralım. Şimdi X'in karşısına Y geldiğine göre, X'in karşısına burada da K zinciri geldiğine göre şunu diyebiliriz. Y zinciri ile K zinciri aynıdır. Bu sonuca ulaşabiliriz. Ya da Y'nin karşısına X geldiğine göre burada da Y'nin karşısına L zinciri geliyor. Bu durumda X zinciri ile L zinciri aynıdır sonucuna ulaşabiliriz. Arkadaşlar bu örnekteki anlatılanları kullanarak testlerimizdeki soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Özellikle öğreten testimizle bununla ilgili birkaç tane soru yer almakta. Ve bu örnekten yola çıkarak tekrar şunu diyebiliriz. DNA molekülü kendini eşledikten sonra o molekülün aynısı olan iki tane DNA molekülü meydana gelir. Konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.